yirmi dört Temmuz Pazar günü Balıkesir tarihinin en büyük mitingine ev sahipliği yaptı. Milletin Sesi mitingi, Milletin Sesi Balıkesir'den milletin çığlığına dönüştü. Halkımız miting alanımıza ve sokaklara sığmadı. Kuvayi Milliye kenti, Kuvayi Milliye'nin başşehri Balıkesir, ilk kurşun atıldığı Ayvalık'tan son kurşunu sıkıldığı Bandırma'ya kadar o günkü ruh ve heyecanla bugün Balıkesir'de Kuvayi Milliye miting alanında o coşkuyu halkımız yaşadı ve yaşattı. Miting alanında yaklaşık yüz bine yakın katılımcının içeride ve dışarıda, parklarda, çevrede miting alanına giremeyen vatandaşlarımızla beraber büyük bir ilgi, yoğun bir katılım vardı. Ve milyonlar da ekranlarının başında bu coşkuya ortak olabilmek için yerlerini almışlardı. Bunu e, görmek, bu duyguyu yaşatmak ve yaşatmak bizler için çok güzeldi, çok heyecan vericiydi. Ve e, iddia ettiğimiz gibi Kurtuluş Meşalesi Balıkesir'den Kuvayi Milliye Meydanı'ndan yakılmış oldu. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, halkın umudu Kılıçdaroğlu, bugünkü mitingde de, o günkü mitingde de vurguladığı gibi Bay Kemal Kurtuluşu örgütlemek üzere yola çıktı. Halkımızın sorunlarını çözüm üretmek üzere yola çıktı. Şu şekilde gördüğünüz gibi şurada giriş kapıları, giriş kapılarının önleri de olduğu için artık arkada vatandaşlarımız birikmiş ve, ve yaklaşık e, uçağın oraya, kapalı spor salonunun önüne kadar yığılan insanlar miting alanına ne yazık ki giremediler.
Başkanım buradayız.
Bu anlamdaki bu yoğun ilgi ve coşku bizleri gerçekten etkiledi. Gençlik kollarımızın kortej alanına girişi, yaklaşık bin beş yüze yakın gencimiz büyük bir coşku ve heyecanla İl Gençlik Kollarımızın organizasyonuyla genç arkadaşlarımızın genç ruhla, o Kuvayi Milliye ruhuyla miting alanına girişleri de gerçekten etkileyiciydi. Bu anlamda gençlik kollarımıza ve genç arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Balıkesir halkına teşekkür etmek üzere bu mitingi planladık, şey, bu basın toplantısını planladık. Balıkesirli hemşerilerimize sorunlarına sahip çıktıkları için, geleceğe umut oldukları için, miting alanında bizleri yalnız bırakmadıkları için yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varlar ve bu mücadelede iyi ki birlikteyiz. Biliyoruz ki o aydınlık geleceğe hep birlikte kavuşacağız. Bu sebeple de Kuvayi Milliye Kenti'nin kahraman evlatlarına her türlü baskıya, zorlamaya, engellemeye, güçlüğe rağmen o meydanda oldukları için de yürekten teşekkür ediyorum. Bu çalışmanın tabii bir öncesi de var. Planlı bir saha çalışması. Ee, yaklaşık bir aylık bir program. Bu konuda ev sahipliği yapmak istediğimizi belirtmek, belirtmemiz üzerine e, Sahadaki arkadaşlarımız, il yönetim kurulu üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, milletvekillerimizle başlayan bir toplantı silsilesiyle planlı bir saha çalışması yapıldı. Ve son hafta içerisinde yaklaşık elliye yakın milletvekilimiz, parti meclis üyemiz, M Y K üyelerimiz, partimizin üst yönetim kurullarında yer alan birçok arkadaşımız Balıkesir'de bizim çalışmalarımıza destek olmak üzere buraya geldiler. Bir de bunun miting günü vardı. Miting alanının hazırlanması. Balıkesir tarihinde olmamış bir miting alanı planlaması yapıldı. Yaklaşık on tane dev ekran ve ses kuleleriyle beraber miting alanı baştan sona kadar her vatandaşımızın yakinen takip edeceği, hatta alana giremeyen arkadaşlarımızın da izleyebileceği Atatürk Stadyumu önüne kurmuş olduğumuz yine dev ekranlar ve ses kuleleriyle beraber miting alanına sığamayan, taşan vatandaşlarımızın da yakinen mitingi takip etmelerini sağlayacak bir düzenleme yapıldı. Bu Cumhuriyet tarihi boyunca bu anlamda bu kadar planlı hiçbir miting olmadı. Yaklaşık yüz bine yakın su dağıtıldı. elli bine yakın şapka dağıtıldı. Türk bayrakları ve Cumhuriyet Halk Partisi bayrakları ile beraber gelen vatandaşlarımızın o coşkuya ortak olabilmeleri ve herhangi bir sıkıntı yaşamadan da ta mitingimizi izleyebilmeleri için her türlü tedbir ve önlem alınmıştı. iki yüz elliye yakın partili arkadaşım görevliydi. Karesi ve Altıyol ilçemiz iki ana kapıda il yönetim kurulu üyelerimiz ve milletvekillerimizle beraber vatandaşlarımızın sorunsuz bir şekilde miting alanına girip çıkmalarını sağlamak üzere otopark alanlarından başlayarak sokaklarda, caddedeki gençlerimiz yol göstererek vatandaşlarımızın sağlıklı bir şekilde miting alanına girip çıkmalarını ve sağ salim evlerine dönmelerini organize ettiler. Bu anlamda görev alan bütün yönetici arkadaşlarımızı da ayrıyeten tebrik ediyorum ve kutluyorum. Bay Kemal buradan yola çıktı. Kemal Kılıçdaroğlu artık bu iradesini ve iddiasını Balıkesir'den başlatarak ülkenin içinde bulunmuş olduğu sorunlara çözüm önerileri ve bu çözüm önerilerini de süreleriyle bir haftada, bir ayda, bir yılda neleri nasıl çözeceğini de vurgulayarak açık, net, somut bir şekilde iddiasını ortaya koymuş oldu. Bu mitingin sonrasında hem Balıkesir'den hem de Türkiye'nin dört bir köşesinden tebrik ve teşekkür telefonları aldık. Birçok milletvekilimize, yöneticilerimize, hatta yurt dışından, İngiltere'den bile telefon açarak Sayın Başkanım, Balıkesir Türkiye'ye umut oldu. Balıkesir'in bu coşkusu bize heyecan oldu. Balıkesir'in bu coşkusuyla hep birlikte artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin Millet İttifakı'nı, kurtuluşun kadrolarını göreve getirmek için herkes bu heyecana ortak olmaya kararlı ve iradeli bir şekilde e, yola çıktılar. Ülkede hak, hukuk, adalet istiyorsanız bize katılın. Sofranızda Halil İbrahim bereket olsun diyorsanız bize katılın. Hiçbir çocuk yatağa, yatağa aç girmesin diyorsanız bize katılın. Yani Türkiye'nin dört bir köşesinden bizleri izlemek üzere e, Ve mitingimize katılmak üzere halkımız, vatandaşlarımız geldi. Çok teşekkür ederiz. Farklı illerden, farklı bölgelerden. E, tabii bu mitingin içeriğini doldurmak üzere değil, bu coşkuya ortak olmak üzere geldi e, gelen vatandaşlarımız. Hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ama bahsettiğimiz gibi yaklaşık yüz bine yakın bir katılımcının olduğu yerde dışarıdan gelen arkadaşlarımız bunun yüzde beşini anca e, sağlıyordur. beş altı bine yakın dışarıdan konuk geldiğini düşünüyoruz. E, ama esas olan Balıkesir, Balıkesirli hemşerilerimiz Dursunbey'den Savaştepe'sine, Marmara Adası'ndan Ayvalık'ına, Susurluğu'ndan Savaştepe, Sındırgı, Bigadiç, Kepsut, İvrindi, Balya, Avran, Edremit bütün ilçelerimizden akın akın vatandaşlarımız geldi. Ee, tabii iktidarın bu telaşını da görüyorum. Kaybediyorlar, tükeniyorlar, yaptıklarının hesabını da verecekler. Bu telaşla bazı iktidar partisi temsilcilerinin e, buna benzer manipülatif açıklamalarının olduğunu duyduk. E, bu da onlar adına üzüldüğümüzü söyleyelim. Merak etmesinler. Biz onları da kucaklamaya geliyoruz. E, hep birlikte bu ülkeyi, bu şehri, bu kenti vatandaşlarımızın refahını sağlamak üzere göreve talibiz ve kimsenin kaygısı da olmasın.